Süt! Süt, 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 süt. <laughs> Doluyor. Ama durmayan süt!
Remzi kalk, kapı çalıyor.
Açıyorum. Alo!
Telefon değil ayol, kapı çalıyor. Zaten terlik o kulağındaki de.
Ne kapısı hanımefendi? Siz kimi aradınız?
Remzi ben konuşuyorum. Aa, git kapıya bak canım.
Hayır, madem kapıya geleceksin bir de ne diye terlikten arıyorsun? Necati, çok acayip, inanılmaz ve tuhaf bir şey olmadıkça gece gelmeyecektin hani?
Remzi, çok acayip, inanılmaz ve tuhaf bir şey oldu. Birer bardak süt içerken anlatırım. Bir bardak süt daha.
Bir bardak daha içersem patlayacağım Necati abi.
Bu hangi marka, ben de bundan alayım. Bayağı hesaplıymış.
Anne, bu durumun marka ile ilgisi olabilir mi? Bitmeyen süt mü olur?
Nasıl oldu bu gerçekten?
Kutunun dibine çok vurdum galiba. Hep benim hatam.
İyi de bu çok saçma.
Peyami Baba, süt. Peyami Baba.
Buradayım. Süt fena gaz yaptı. Bir beni yatağıma ittirsin.
Canan, süt.
Yeter Necati abi. Daha içemiyoruz.
Dur dur, aklıma bir şey geldi.
Sırada hangi tatlı var?
Benden bu kadar. Bildiğim bütün sütlü tatlıları yaptım. Sütlaç, kazandibi, tavuk göğsü, muhallebi, puding, sütlü Nuriye, hatta sütlü Huriye.
Sütlü Huriye mi? Hiç duymadım. <laughs>
Çünkü ben uydurdum. Bu böyle olmaz. Biz yetişemeyiz bu süte. Necati, sen en iyisi sabah bir tezgah ayarla evin önüne. Mahalleliye dağıtalım bu sütü.
Oo, süper bir fikir. Hatta süper fikir. Süper süper. <laughs>
Bedava süt! Ilık ve lezzetli süt!
Herkes içebilir. Ücretsiz süt.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Remzi, herkes çalışırken sen niye bir iş yapmıyorsun bakayım?
Ben de afiyet olsun diyorum ya Kadriye. Neyse, çok yoruldum. 15 dakika ağzımı dinlendireyim.
Bedava süt burada arkadaşlar. Bulduk. İnin.
Vaa, bu iş büyüyor.
Son dakika.
İstanbul'un küçük bir mahallesi bugün süt beyaza büründü. Kreması ise mahalleye akın eden on binler oldu. Peki bedava sütün arkasındaki isim kim? İşte o kahraman.
Necati Bey, bugün kaç galon süt dağıttınız?
Balonla dağıtmadık ki. Ne balonu?
Galon galon. Neyse, çok para kazanabilecekken neden ücretsiz peki? Siz bir kahraman mısınız?
Herhalde.
Son olarak ekran başındakilere ne söylemek istersiniz?
Başında durmasınlar. Öteden izlesinler. Zararlı. Süt.
Demek süt satışlarımızdaki ani düşüşün sebebi bu.
Maalesef öyle Ateş Bey.
Hiç kimse Boğaoğlu sütlerinin satışını düşüremez. Kim bu fil?
İsmi Necati. Elinde bir süt kutusu var ve sütü hiç bitmiyormuş.
Bitmeyen süt mü? Büyük büyük dedemin hayali sonunda gerçek olacak.
Benim öyle bir hayalim yoktu.
O fili istiyorum. İstiyorum. <laughs>
Ne görüyorsun Mirket? Bana da anlat.
Ne anlatayım Necati? Sütün yapısını inceliyorum şu an. Laktozlar çok hareketli.
Vay laptoplar.
Enzimlerse oradan oraya koşturup duruyor. Çok garip.
Aa, enzimlere bak sen.
Necati beni yalnız bırak da çalışayım.
Zaten süt dağıtma vaktim geldi. Güğüm dolmak üzere.
Dur dur dur. Gitmeden bir kahve getirir misin bana?
Kahven nasıl olsun? Sütlü mü? Çok sütlü mü? Aşırı sütlü mü?
Sütsüz lütfen. Haydi tamam tamam. Çok aşırı sütlü olsun.
Hemen geliyor. Süt, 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 süt. Ha! Ha! Yürüyorum ama gitmiyorum.
Ay, süt doldurmaktan kas yaptım Remzi, şuna bak.
Afiyet olsun, afiyet olsun, afiyet olsun.
Ayol ne yapıyorsun sen?
Afiyet olsun, afiyet olsun. Sesimi ısıtıyorum Kadriye.
Süt bekleyenler huzursuzlanmaya başladı.
Süt, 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 süt.
Necati nerede kaldı?
Mirket abiye uğrayıp gelecekti.
Arıyorum ama telefonu kapalı.
Burnuma kötü kokular geliyor.
Tencerenin dibi mi tuttu acaba?
Öyle değil Kadriye. Necati tehlikede olabilir demek istiyorum. Yürüyün çocuklar, gidip bakalım.
Aa, beni bu kalabalıkla yalnız mı bırakıyorsunuz?
Hayır anne, bu kalabalığı seninle yalnız bırakıyoruz.
Olmaz ki ama böyle.
Ne zaman gelecek bu süt?
Nerede benim sütüm? Ne zaman gelecek?
Süt, süt,
Sakin olun. Süt birazdan gelecek. Sakin olun, sakin olun.
Daha ne kadar bekleyeceğiz? Nerede benim
Ha şöyle.
Neredeyim ben? Neredeyim? Çözün gözlerimi.
Gözlerine bir şey bağlamadım ki.
Aa, gözlerim kapalıymış meğer. <laughs> Siz kimsiniz?
Ben Ateş Boğaoğlu.
Bu ismi bir yerden tanıyorum.
Süt İmparatoru.
Onu tanımıyorum maalesef. Süt kutum, süt kutum yok.
Bunu mu arıyordun?
Ha, o benim değil.
Şimdi konuş bakalım. Bu süt kutusunun sırrı ne?
İçinde süt var ama bitmiyor.
Onu biliyoruz zaten. Nasıl oluyor onu söyle.
Ben bilsem Mirket'ten yardım mı isterdim?
Mirket de kim?
Mahallenin mucidi.
Nerede o Mirket?
Asla söylemem. İyi ki oradan çıkar çıkmaz kaçırdınız beni. Böylece yerini öğrenemediniz. <laughs>
Çıkar çıkmaz kaçırdık demek.
Kalsiyum bölü protein çarpı kaymak eşittir. Ay, hey, neler oluyor? İmdat! Ay, neredeyim ben? Çözün gözlerimi. Ha? Siz de kimsiniz?
Beni tanımadın mı Mirket? Bir gözlük daha alabilir miyiz acaba?
Aa, Necati! Neler oluyor burada?
Hakkında tek kelime etmedim. Seni nasıl buldular?
Ben Ateş Boğaoğlu.
Süt İmparatoru.
Boğaoğlu sütleri. Şimdi anladım. Sen süt kutusunun peşindesin.
Bu süt kutusunun mu?
Ha? O zaman daha ne istiyorsun? Sınırsız süte sahip oldun işte.
Sınırsız mı? Bir kutu bana yetmez ki. Bana bundan 10 tane, 100 tane, hatta 1000 tane lazım.
Ben bir tanesiyle baş edemedim. Bravo.
Şimdi söyle bakalım Profesör Mirket. Bu kutunun sırrı ne?
Henüz bilmiyorum ama bilsem bile sana söylemezdim.
Merak etme. Birazdan bülbül gibi şakıyacaksın. <laughs>
Şuna bak ne komik gülüyor. <laughs> Ben konuşmadım ki.
Kendi aranızda konuşmayın.
Mirket konuştu.
Mirket abinin de cep telefonu kapalı.
Olaylar karışıyor. O da ne? Kaldırımda bir yazı var.
Kaçırıldım yazıyor burada. Hem de sütle yazılmış.
Ama bu Necati'nin yazısı.
Ha? Necati abimi kim kaçırmış olabilir ki?
Ve neden?
Yazıyor! Yazıyor!
Aa, bir gazeteci çocuk. Hala var mı bunlardan?
Yazıyor! Ünlü süt imparatoru Boğa Boğaoğlu'nun oğlu oldu.
Süt imparatoru mu?
Ufaklık bir gazete ver bize.
Buyurun bey amca.
Ama bu gazete eski.
Dünün gazetesi mi?
Yok. 50 sene öncesinin.
Zaten ben de 50 sene öncesinin karakteriyim bey amca. Yazıyor! Yazıyor! Yavaşça kayboluyorum.
Okusana baba, ne yazıyor?
Süt İmparatoru oğluna Ateş adını verdi ve şöyle dedi. Oğlum Boğaoğlu sütlerini o kadar büyütecek ki bir gün gelecek ve sınırsız süte sahip olacak.
Yoksa...
Galiba şüphelimizi bulduk.
Konuş! Bu süt neden bitmiyor?
Ben bir şey bilmiyorum.
O zaman olacaklardan ben sorumlu değilim. Alev, Necati için hazırladığımız sürprizi getir.
Hemen Ateş Bey.
Ha, sürpriz mi? Bayılırım. Ne hazırladınız bana?
Necati, bu sevinilecek bir sürpriz değil.
Yani çikolatasız pasta gibi mi?
Boğaoğlu sütleri. İşte geldik.
Hayır, yapmayın. Acıyın bana.
Bu Necati abinin sesi.
Koşun!
Hayır, yapmayın. Midem çok hassastır benim.
Konuş yoksa arkadaşına çiğ süt içireceğim.
Mirket bir şeyler yap.
Ne yapabilirim Necati?
Bunu siz istediniz. İçir Alev.
Hayır. Ha, pipet var mı acaba?
Hayır.
Olamaz.
Hemen o çiğ sütü yere bırak.
Şakir.
Yolun sonuna geldin Ateş Boğaoğlu.
Remzi.
Ya da sütün sonuna geldin de diyebiliriz.
Canan.
Bunlar da kim?
Sıkıcı dostlarım.
Hemen Necati abiyle Mirket abiyi serbest bırakın.
Serbest mi? <laughs>
Ben hallediyorum Ateş Bey. Hı? Ha!
Hazır mısınız çocuklar? Kutu patlatmaca!
Kutu patlatmaca!
Ay, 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 ay.
Gafil avlandık. Fabrikaya kaçalım. Çabuk.
Kaçıyorlar. Koşun!
Daha hızlı olmalıyız.
Bu fabrika kocaman. Yetişemeyeceğiz.
Merak etme baba, ben yetişirim.
Yakala onları Şakir.
Fabrikanın arka kapısında bir helikopter bekliyor. Acele et.
Helikopter sizin herhalde Alev Hanım. Biz araçsız geldik.
Ya, ne oluyor? Ya, kutu bizi çekiyor. Kaynar süt kazanına doğru gidiyoruz.
Bırak o kutuyu Boğaoğlu.
Bırakmam. Sınırsız süt bu, sınırsız.
Hayatta her şey süt değil.
Hayır, her şey süttür. Süt de güçtür.
Olamaz. Kazana düşecekler.
Ama süt bitti. Sütüm bitti.
Nasıl da aklıma gelmedi? Tabii ya, yalnız süt sendromu bu.
Yalnız süt neyi?
Necati'nin sütü buzdolabında tek başına kalınca korktu ve bu yüzden sürekli akmaya başladı. Anlamalıydım. Diğer sütlerin arasına dönebilmek için yaptı bunu.
Eyvah! Şakir'i unuttuk.
Merak etmeyin, geldik bile.
Aferin oğlum.
Ha? Şakir nasıl kement attı gördün mü Remzi?
Görmedim. Nasıl attı?
Ben de görmedim. Kaçıyorduk o sırada. Benim bitmeyen süt kutum nerede?
Sana kötü bir haberim var Necati abi.
Hayır!
Üzülme artık Necati. Hem sen değil miydin süt boşa akmasın diyen? Artık akmıyor işte.
Ne bileyim, çabuk alışıyor insan şırıl şırıl bir süt çeşmesine. Bu kalabalıkta ne?
Seni karşılamaya gelmişler Necati abi.
Ha, beni mi?
Seni tabii. Sayende o kadar çok kişi süt içti ki.
Annem de orada bak.
Süt kahramanı Necati hoş geldin.
Necati, Necati, Necati,
Yapmayın, ağlatacaksınız beni. Gözyaşlarım da bitmek bilmezse görürsünüz sonra. <laughs>
Necati!
Bu şamata da ne böyle? Biraz sessiz olsanıza canım. Karnım da acıkmış hani. Hua! Cebimde gofret paketi unutmuşum. Tüh! Sadece kırıntılar kalmış. Hiç yoktan iyidir. Bitmeyen gofret. Yuhuu!